Andız otlarımız artık kesinlikle olgunlaştı ve gerektiği kadar yağlandı. Tabii katranı da asidi de yerinde ama bizim için önemli olan iyicene yağlanması. Artık tomurcuğa da başladı ve yağlanmanın sonuna geldi. Tabii ki tohumlarından da faydalanacağız bu yıl kesinlikle. Arkadaşlar, andız otu nasıl kullanılır? Andız otu nasıl toplanır? Andız otu nasıl kurutulur? Kesinlikle bilmek gerekir. Bilmeden andız otu kullanılmaz arkadaşlar. Andız otu Ağustos ve Eylül aylarında toplanır. Tabii ki tohumlu olan da toplanır ama tohumlu olduğu zamanlar buralarda Akhisar ve çevresinde müthiş şekilde yağmurlar başlıyor. İnşallah bu sene daha yok. İnşallah biraz müsaade eder bize. Biraz da tohum toplarız tabii. Şu anda görüyorsunuz Sarp Dağların yamaçlarından topluyoruz. Kesinlikle ve uçurumlara düşmemek için de çok dikkatli şekilde davranıyoruz. Andız otu kesinlikle kaynatılarak içilir. Kaynatmamızın sebebi kesinlikle faydalı yağları muhakkak suya geçirmemiz gerekiyor. Zaten bunun faydası olan kesinlikle yağları. Biz kesinlikle yağlanmasını bekliyoruz. İyice olgunlaşmasını ve o zaman topluyoruz. Şifası bu, faydası böyle oluyor arkadaşlar. Kesinlikle faydalanmak istiyorsak böyle kullanacağız. Biz de yaparız aslında çeşit çeşit bunu çeşitlerini ama çeşitleri hiçbir şey olmuyor. Yani çeşitli ürünler yapabiliriz. Ama biz kesinlikle sadece doğal olarak kaynatılıp yağınla birlikte içmenizi tavsiye ediyoruz bu otu. Çünkü bu otun kesinlikle faydalı bir bitki.
Ha arkadaşlar biz kimileri söylüyor. Yok 10 dakika 15 dakika kaynatınca bitkilerin faydası gider. Biz bitkinin faydasında değiliz. Biz bitkinin sadece yağının peşindeyiz. Yani bu otun yağının peşindeyiz. Faydalı olan da, gıdalı olan da yağı arkadaşlar bu otun. Kesinlikle yağ. Yani çok göründüğüne bakmayın. O kadar da bu sene bol otumuz yok. Bu sene otumuz gerçekten de kısıtlı. Hani çok sıcak gitti. Belirli bir yerlerimizde otumuz var. Onları da toplayacağız ama öyle bir aşırı bir otumuz kesinlikle yok bu sene, inanın ki. Yok yani. Öyle bir otumuz yok. Göründüğü gibi fazla bir otumuz yok. Yani bunlarda ne kadar olacak? Birkaç yerimiz daha var. Tabii onları en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız bu sene. Arkadaşlar Lütfü amca bunu özellikle ot olarak kaynatılarak için diyordu ama bazı şeyler açıklamıyordu. Ben açıklıyorum. Arkadaşlar bu otun kesinlikle yağı faydalı. Gene tekrar söylüyorum. Yağını çıkartıp kaynatıp muhakkak suya yağını koyun, çıkarmanız gerekiyor ve öyle kullanmanız gerekiyor. Bu otun faydası öyle.